Merhaba arkadaşlar, ben Guru Hoca. Epic Games'in 2022 tatil, daha doğrusu yılbaşı indirimlerini birlikte inceleyeceğiz. Evet, 2022 yılına kadar, hatta 6 Ocak'a kadar diyelim, her gün bir bedava oyun verecek Epic Games. Dolayısıyla Aralık ayının son haftasını bedava oyunlarla geçireceğiz. Her gün yeni bir oyun verecek. O nedenle her gün Epic Games hesabınızı, Epic Store'u kontrol edin arkadaşlar ve bedava oyununuzu alın. Hatta ben haftalık olarak kaldığını düşündüğüm için dün Shenmue 3'ü vermişler. Onu kaçırdım. Bugünkü oyunu ancak alabildim arkadaşlar. O nedenle almayı unutmayın. Her gün bir bedava oyun. 6 Ocak'a kadar sürecek ve eskiden olduğu gibi 60 TL'lik kupon veriyor arkadaşlar. Ancak 60 TL'lik bu kuponu öyle alamıyoruz. Bakın Neon Abyss şu an bedava, bunu alın ve 20 saat içerisinde bu yeni oyunu verecek, gizli oyun. Genellikle şöyle olur arkadaşlar. Yani 1 Ocağa doğru yaklaştıkça güzel oyunları vermeye başlar. O nedenle gittikçe tempoyu arttırırlar. En verecekleri en kral oyunu da 1 Ocak veyahut da Aralık ayının son gününde, 2021 yılının son gününde verirler. Şimdi 60 TL'lik oyunu <clears throat> 60 TL'lik kuponu nasıl kullanabileceğinizi sizlere anlatayım. 79 lira ve üzeri olması gerekiyor almanız gereken oyunun. Dolayısıyla burada Epic Games Store'a, hesabınıza veyahut da siteye girdiğinizde buradan 79 lira ve üzerini seçin. Yani gidip 65 veya 70 TL'lik bir oyuna 5 veya 10 TL veremiyorsunuz. Epic Games Store sizden en azından 19 lira cebinizden çıkacak şekilde ayarlıyor. 79 ve yukarısını seçin ve şuradan da Price High to Low, yani en pahalıdan en ucuzayı seçin ki hangi oyunlar bunları görebilirsiniz ve hangilerinden yararlanabileceğinizi ve en favori kaçırmamanız gereken oyunları sizlere söyleyeceğim. Bu arada eskiden sanırım bir tane veriyorlardı bu kuponu. Şimdi 3 tane veriyorlar. Dolayısıyla 79 ve üzeri fiyattaki Türk lirası cinsinden 3 oyun için 3 tane indirim kullanabiliyorsunuz. Ha, bu bir tek oyun için 3 tane değil. Mesela 277 TL'lik Battlefield 2042'de benim 3 kuponum var. 60 TL'den 3 kupon 180 TL indirim yap diyemiyorsunuz. Her bir oyun için 79 TL'nin üzerinde ise 60 TL düşüyorsunuz. Yani Battlefield için 217 TL'ye geliyor. Atıyorum Sonic aldınız. Buna da 217 verirsiniz. Bir oyun daha 224, 60 düş 164 TL verirsin. Yani tek bir oyunda bunu kullanamıyorsun. 79 TL'nin üzerinde olan her bir oyun için Bir kere kullanmak üzere 3 kupon hakkınız var. Pekala, bu oyunlar hangileri? Yani hangilerinde bu fırsatı kullanabilirsiniz? Onları görelim. Sonic Colors da var. Sonic delisiyseniz verebilirsiniz bu parayı ama çok pahalı. Battlefield 2042 Steam'deki veyahut da Origin'deki şeyini bilmiyorum, fiyatını ama şu an için bence pahalı. Kingdom Hearts almaya değecek bir oyun değil. Disney ile anlaşması var. Disney karakterleriyle birleştirmişler ama Disney Square Enix oyunu ama bilmiyorum, bu para verilmez. Marvel'ın son oyunu Guardians of the Galaxy. Bunu buradan oynayabilirsiniz. Bir önceki oyununu Xbox Game Pass'ten oynayabilirsiniz. Yine Kingdom Hearts oyunu. Troy. Troy'u Epic Games <clears throat> ilk halini çıktığı gün alsaydınız Epic Games'ten ücretsiz olarak kütüphanenize ekleyebilirdiniz. Şu an bu parayı vermeye değer mi? Bence değmez. Bir DLC çıktı. İşte Medusa'nın, Minotaur'un falan olduğu mitolojik karakterlerin. Yani Warhammer hayranıysanız belki, pardon, Total War hayranıysanız belki ama ben bir Total War hayranı olarak Warhammer 3'ü bekliyorum açıkçası veya oynarsam Warhammer 1 ve 2'nin DLC'lerini tamamlamayı düşünüyorum. Ancak şu dolar kuruyla ve Sega ve Creative Assembly'nin de dolar kurunu güncel olarak fiyatlara yansıtması nedeniyle bu biraz hayal gibi gözüküyor. Warhammer 3'ü de Xbox Game Pass'ten oynayacağım. Ona 350 TL veremem. Ki daha da zammı basacaklar bunlar gibi gözüküyor fiyatlara. Peki yani bu oyun hiç duymadım, yorum yapamayacağım. Evet, birkaç oyunu paket olarak sunuyorlar ama bunu tavsiye etmiyorum. Tek tek normal Ultimate veya paketleri veya Golden paketlerini falan almayın. Normal versiyonları alabilirsiniz. Yine bir Kingdom Hearts. Bakın, Star Wars çılgınıysanız böyle bir paket var ama bence buna da hiç gerek yok. Çünkü Twitch Prime hesabınız varsa, yani Prime Game, Star Wars Squadrons'u vermişti. Ben şu an oynuyorum ücretsiz olarak. Battlefront 2'yi Epic Games vermişti. Jedi Fallen Order'ı da sanırım Xbox Game Pass'ten oynayabiliyorsunuz. Dolayısıyla bunun hepsi bedava olarak verilmişti. Şu an buna 197, 60 TL, 137 TL vermenize hiç gerek yok. Bakın, Discord kanalımızın linkini vereceğim. Ücretsiz oyunları takip etmek istiyorsanız güncel olarak Steam'dir, Origin'dir, GOG'dur, Good Old Games'tir, Epic'tir. Hiç fark etmez. Güncel olarak, günlük olarak bunların haberlerini veriyoruz. Onun dışında büyük indirimlerde ben zaten video çekiyorum. Kanalı takipte kalırsanız, abone olursanız bildirimleri açarak oyun indirimlerinden haberiniz olur. Niye şimdi mesela şuna 200 TL para vereceksin veya 60 TL indirim burada kullanıp 130 TL vereceksin. Bizi takip ederseniz Bedava olarak kütüphanenize eklersiniz. Hem makineniz yoktur, sonra oynarsınız veyahut da makinenizde yer yoktur, kuramazsınız veya başka oyunlar oynamak isterseniz o ayrı. Ancak 200 TL'lik bir oyunun bedava olarak almanızı sağlayacak şekilde haberdar olursunuz kanalımızı ve Discord'u takip ederseniz. Pathfinder Wrath of the Righteous, biliyorsunuz Pathfinder'ın ilk oyunu Kingmaker'ın kanalında başlangıç rehberi var. O şu anda uygun ama bu oyun yeni çıktığı için biraz pahalı. Ucuz bulma imkanınız yok Steam'den. İlla alacağım diyorsanız kullanabilirsiniz 60 TL'yi burada. Ama ben şu an Baldur's Gate 3 oynuyorum ve Pathfinder'ın birinci oyununu da oynamaya devam ettiğim için bunun biraz indirime girmesini bekleyeceğim. We Are Football menajerlik oyunu, bence buna gireceğinizde Xbox Game Pass'teki menajerlik oyununu oynayın. En son versiyonu var ve gayet güzel. O nedenle buna para vereceğinize 187 TL, 30 TL, 24 TL neyse artık aylık üyelik Xbox Game Pass daha makul gözüküyor. Mafia Trilogy 3 oyunu da var. Mafia 1, 2, 3. Definitive Edition'lardan muhtemelen. Definitive Edition olduğu için belki düşünülebilir ama ileride de Mafia oyunlarını bedava verebilir diye düşünüyorum Epic Games. Bir süre alır ama ben eski versiyonlarını 1 ve 2'sini oynadığım için ve 3'te çok beğenilmediği için yeniden almayı düşünmüyorum. Bedava verilirse belki nostalji olsun diye bir daha deneyebilirim. Werewolf beklenen bir oyun değildi. Bu parayı kesinlikle hak etmiyor. Hiç kapaktaki resmi görüp kurt adamı gaza gelmeyin. Uzak durun. Watch Dogs Legion alabilirsiniz ama Ultimate Edition'ı değil, bu paketi değil, normali alın diye tavsiye edebilirim. Zaten Watch Dogs'un son oyunu. Londra severseniz, İngiliz aksanını seviyorsanız bir göz atabilirsiniz. Watch Dogs işte böyle bir hacker tarzı şeyler, teknolojik olaylar hoşunuza gidiyorsa deneyebilirsiniz. Watch Dogs'un bir önceki oyunu Watch Dogs 1 ve 2'yi Epic Games daha önceden bedava vermiş idi. Önce onları deneyip buna da bakabilirsiniz. Riders Republic işte hem böyle motosiklet, bisiklet, dağ bisikleti, işte kaykay falan, snowboard olayları, bunların hepsini birleştiren değişik eğlencelik bir oyundu. Ubisoft'un böyle multiplayer çok oyunculu eğlenceli tarzda ki kitleyi, bu tarz oyunları seven kitleyi çekmek için yaptığı bir oyun. Eğlencelik bir şey ama çok popüler olduğunu düşünmüyorum. Far Cry 6 denenebilir. Yani şu anda 60 TL'lik indirim burada kullanılabilir. Yani çok yeni bir oyun. Deneyebilirsiniz. Nioh 2. Nioh 1'i bedava verdi. Ben bu oyunu bitirdim. Dark Souls serisini seviyorsanız bu da güzel bir oyun. Samuraylar ve yaratıklar var. Birincisi gayet güzeldi. İkincisi biraz tekrar gibi geldi bana. Yani yüksek bir fiyatı var. Japon oyunları çok pahalı Türkiye'de. O nedenle Yani tavsiye etmem. Nioh 1'den bir başlayın, deneyin. Çok fazla bir grafiksel olarak bir değişiklik yok. Mantalite olarak çok farklı da değil. Days Gone motosikletinizle açık dünya gezebileceğiniz zombilerdi sanırım. Normal gerçek insanlar mı var, zombiler mi hatırlamıyorum ama böyle eğlencelik takılmalık bir oyun. <clears throat> Daha önceden denemediyseniz burada deneyebilirsiniz. Octopath Traveler Xbox Game Pass'te var. Hiç parayı vermeyin. Biomutant veya Biomutant platform tarzı güzel oyun olduğu söyleniyor ama yani bir şey diyemeyeceğim fiyat olarak uygun olur mu? Red Dead Redemption 2, evet, bu indirimlerin en güzel kısmı bu. En büyük indirim bu. Diyeceksin ki geçen Steam güz indirimin, sonbahar indiriminde de tavsiye etmiştin. 150 TL fiyatlar artacak al demiştin. Bunu ben de tahmin edemedim. Herkes Epic Games'ten bedava vermesini bekliyor ama bedava vermedi. Ancak 60 TL indirimde bunu alabilecek noktaya geldiniz. Yani <clears throat> 89,5 TL'ye geliyor. Tek tesellim de Steam'in arayüzü daha güzel diye kendimi kandırmaya çalışıyorum ama 60 TL indirime, yani 89,5 TL'ye Red Dead Redemption 2 oynayabilirsiniz. Daha adamlar ne yapsınlar? Daha bedava ver diyenler var. Üstüne para isteyin bir de, daha ne diyeyim yani, bu fırsat <clears throat> bence çok iyi. Bu arada hemen almayın. Hemen bir şeyler almayın. Bence 22'sini bekleyin. 22 Aralık'ta Steam indirimleri de gelecek ve o arada da bedava oyunlar veriliyor. Bu arada bedava oyunlar bunların içerisinden çıkmaz. Yani gidip de Red Dead Redemption'ı verir mi diye düşünmeyin. Zaten herkes böyle düşünse hiç kimse almayacağı için bu oyunları, bu indirimlerden, kuponlardan yararlanmayacağı için bedava bu oyunları vermezler. Ama yine de Steam indirimlerini şunun için bekleyin. Epic Games bedava verir, boşa para vermeyelim diye değil. Steam kış indirimlerinde belki daha iyi bir indirim olur diye düşünebilirsiniz. Ama bu 60 TL'lik kuponlar kadar da güzel bir indirim olmuyor. Onu söyleyeyim. Steam'in normal indirimleri, normal fiyatları Epic Games'ten iyidir ama bu 60 TL'lik kuponları kullanabildiğiniz indirimler genellikle daha iyi oluyor. Yine de 22'sindeki Steam indirimlerine birkaç gün belki aksayabilir. Yani Steam kış indirimlerini bekleyin. Bu 6 Ocak'a kadar devam edecek. Boşa para vermeyin. Mesela ben Red Dead Redemption'ı dolar kuru, dolar TL kuru artacak diye bir haber aldım. O nedenle 150 TL'yi Steam'den almıştım ama şu an 60 TL'ye bunu alabilirdim ve 3 kere bunu kullanabileceğimiz için bununla birlikte farklı oyunlar da alabilirdim.
Yani tek bir 60 TL kuponum olsa ya bunu Red Dead Redemption'ı Steam'den aldım, bunu başka yerde kullanayım. Mesela Back 4 Blood'da kullanayım diyebilirdim ama 3 tane kupon indirimi verdiği için 60 TL'miz biraz boşa gitmiş gibi oluyor. Epic zaten bu olayı çok yapıyor. Bir hafta önce oyunu alıyorsun 150 TL'ye, bir bakıyorsun sonra bedavaya vermiş. Onun için Epic'le Steam'i bir karşılaştırın. Boşa para vermeyin. Back 4 Blood. Bunun da başlangıç rehberini çektim arkadaşlar. Kanalımda bulabilirsiniz. Left 4 Dead 2, Left 4 Dead serisini yapanlar yaptı. Left 4 Dead 2'den uzun bir ara sonra yapıldı. Bu fiyatı hak eder mi? 60 lira düşsen 89 lira. Hak eder mi? Onu tartışabiliriz. Böyle zombi avı oyunu Left 4 Dead severler için. Ama Xbox Game Pass'te bedava oynayabilirsiniz. Onu da belirtelim. Watch Dogs Legion. Yani Gold Edition değil, normal Edition'a bakın derim. Tony Hawk's Pro Skater. Kaykay delisiyseniz okey. Hard Gun. Bilmiyorum hiç yani indirim kuponu bunda kullanılacak bir oyun değil. Predator Hunting Grounds yakında geliyor diyor. Bu Predator'u bilmiyorum ama Alien'ın son oyunu var. Bu co-op oynanabilen oyun. O oyun Xbox Game Pass'e geldi. Deneyebilirsiniz. Evet, Death Stranding kargo simülatörü dediler. Kojima'nın oyunu olduğu için bayağı bir hype'ı vardı ama sonradan beklenen hype'ı alamadı. Ama yine de ben oynayayım bu oyunu, bir deneyeyim diyorsanız 60 TL buradan düştüğünüzde 79 TL'ye mi geliyor? Evet, öyle bir fiyata geliyor. Denemek isterseniz deneyin. Hot Wheels Unleashed bilmiyorum. Horizon Zero Dawn Complete Edition. Burada da deneyebilirsiniz. Horizon Zero Dawn'da güzel bir oyundur. Xbox Game Pass'te yok bu oyun. Denemek için güzel bir fırsat. Bu Steam oyunlarında da denenebilecek bir fırsat. Dragon Quest bilmiyorum. Fist buna da bir baktım ama çok bir anlam veremedim. Evet, Assassin's Creed Valhalla alınabilecek bir oyun. Yani Ubisoft'un son oyunu. Odyssey ve de neydi o? Yunanistan'da geçen oyun vardı. Ondan sonra çıkan İskandinav mitolojisiyle ilgili oyun, yani Mısır mitolojisi, Yunan mitolojisinden sonra İskandinav Viking mitolojisine geçtiler. Eğer DLC'lerle falan uğraşmayayım ben diyorsanız, çünkü DLC'ler de mesela son DLC'si de Odin falan olunuyor diye duydum. Yani Viking tanrıları falan olunuyor. Böyle bir iki küçük DLC'si var ama ben DLC'leriyle birlikte %100 bitirecek kadar hiçbir Ubisoft oyununu oynadığımı hatırlamıyorum. Öyle bir çılgınlığım da yok.
Odyssey demişim bu arada. Odyssey Yunanistan'da geçen, Origin Mısır'da geçendi. Valhalla'da burada geçiyor. Denenebilir. 60 lira düşsen 84 lira. En azından bedava yakın bir zamanda vermeyeceklerini anlamış olduk bu kupon burada çıktığında. Yani özellikle birazdan hangi 5 oyunun olabileceğini, alınabileceğini, en uygun olacağını söyleyeceğim. Onlardan birisi de bu. Mafia Definitive Edition ilk oyunun, klasik oyunun Definitive versiyonu denenebilir. Ben zamanında normal halini oynamıştım. O nedenle bir daha denemeyi düşünmüyorum. İleride bedava verilirse belki. Disciples efsane bir oyundur aslında. Sıra tabanlı değişik bir oyun. Yeni versiyonu, son oyunu Liberation. 125 lira bence pahalı gibi. Cyberpunk 2077, bu da tabi neydi bizim Witcher'ı yapan firmamız, meşhur firma. Bugün bir unutkanlığım var. Ney Red Project'ti. İşte Polonyalı firma. Cyberpunk'ı yaptılar. Çok büyük bir hype. Coştu millet, uçtu kaçtı, hatırlarsınız. Yayıncılar falan yükleme ekranını gösterdiler. Geri sayımlar, şunlar bunlar. Of uçacağız. 3 tane karakter varmış. Her şeyi yapacağız. Sonra o kadar çok bug'lı geldi. CD Red Project. Evet, bu arada aklıma geldi. Biraz benim RAM işlemci geç çalışmaya başlıyor arkadaşlar. Geç aklıma geliyor. Hafıza kartı falan geç çalışıyor benim beynimde. Yaşlılık olabilir. Cyberpunk 2077. Tabi Cyberpunk olaylarını seviyorsanız girin. Çok fazla patchlendi, çok fazla güncellendi. Belki adam etmişlerdir. Bir fikrim yok. Ama bu indirimde denenebilir. Saints Row 3 Remake. Bunu sanki bedava vermemişler miydi? Bilmiyorum, hatırlamıyorum. Saints Row serisinin bir hayranı değilim. Rims Racing'de motor yarışı olayı. Çok bir şeyim yok. Bu oyunu daha devam ediyormuş ikinci sayfa. Tekrar gösterelim. Mount & Blade Bannerlord 119, 120 lira desen 60'da düşsen 60 TL. Evet, uzun zamandır almak isteyip de alamayanlar varsa alın, size fırsat. Daha ne olsun. Medieval Dynasty'yi de ben zamanında bu kupon indirimiyle almıştım. Orta çağda böyle bir hayatta kalma, survival ve build ve craft simülasyonu, hayatta kalma, inşa, bir şeyler yapma. Güzel de bir oyundur. Bir köy kuruyorsunuz, evleniyorsunuz, sizin aileniz devam ediyor. Yani Mount & Blade'in hayatta kalma simülasyonu versiyonu diyebiliriz. WRC 10 yarış rally oyunları bana göre değil. Monopoly Madness nasıl 108 lira olur? Anlayabilmiş değilim. Şu Gamedec farklı bir Cyberpunk oyun. Çok pahalı bu oyuna göre. Ben bazı sitelerde, işte key veren sitelerde bir başvuru falan yapmıştım bu oyunun key'ini bana versinler diye. Netice ne olduğunu da bilmiyorum. Yani bir indie firma, indie oyun Küçük bir firmanın yaptığı bir oyun. Bu parayı hak ettiğini düşünmüyorum. Tales from Borderlands, Borderlands'ten hikayeler, eğer hayranı değilseniz gerek yok. Immortals Fenyx Rising, bir tane tepe göz görüyoruz burada. Ve bu oyunu biliyorum, böyle uçtuğun kaçtığın açık dünya gibi bir oyun ama bu fiyatı hak etmiyorsun. Anno serisi, geçenlerde eğer Discord kanalımızı takip etseydiniz Anno'yu duyurmuştuk. Anno'nun 1400'lerde geçen versiyonunu bedava vermişlerdi. Hitman'ın son oyunu, Hitman serisini çok severim ama nedense son oyununa pek bir ilgim olmadı. Hitman 3 104 lira. Star Wars Squadrons'u Twitch Prime'ınız varsa Prime Gaming ücretsiz vermişti. Jedi Fallen Order para vermeyin. İlla oynayacaksanız 30 lira verin. Zaten bir seferde bitirirsiniz. Xbox Game Pass'te. Outer Worlds Xbox Game Pass'te bitirebilirsiniz. Outer Worlds'un başlangıç rehberini yaptım. Hatta hiç izlenmedi. Biraz hayal kırıklığı yaşadım. Açın bir izleyin de izlenmemiz artsın. Ghost Runner arkadaşlar. Ghost Runner'ı da yine Prime Gaming'le vermişlerdi. Denenebilir. Bunlar böyle hemen oynayıp bitirmelik oyunlar. O nedenle bu tarz şeylere para vermeye gerek yok. Bakın mesela kaç tane bedava oyun vermişler farklı platformlarda. Steam, GOG, Origin, işte Epic. Yani bir 300-500 TL'lik oyunları hiç para vermeden bedavaya alıp haberini alabileceğiniz, kütüphanenize ekleyeceğiniz şekilde etkileşimimiz var. Tabii kanalı takip ederseniz. Pekala, Roguebook bilmiyorum, fikrim yok. SnowRunner da sanki Epic bedava vermişti. Space Base, Startopia bilmiyorum. Uzayla ilgili oyun oynayacaksam bunu oynamam. Tropico 6, Tropico 5'i mi bedava verdiler bilmiyorum. Biri bana mı hediye etmişti Steam'den hatırlamıyorum. Tropico ile ilgilenmiyorum. Zamanında bir oyununu oynadım. 3 veya 4 olabilir. Eğlenceli bir oyun ama çok kendini tekrar ettiğini düşünüyorum. Bir de böyle şehir kurma simülasyonlarıyla çok bir ilgim yok. Oynayacak olsam City Skylines oynarım. Paradox'un o kadar DLC'sini falan tabii alabilecek olsam. Port Royale 4 aslında güzel temalı, güzel konulu bir oyun ama bu kadar pahalı, buna para veremem. Outriders Xbox Game Pass'te var diye hatırlıyorum. Ona rağmen oynamıyorum. İlgimi çekmiyor. Metro Exodus FPS severler için bence güzel bir fırsat. Bunu da değerlendirebilirsiniz. Nioh 1 bedava verilmişti. Bence tekrar para vermeye gerek yok. Epic Games zamanında bedava verdiği şeyleri bir daha tekrar verebiliyor. Ancestors, insanlığın macerası, evrimsel bir süreç. Bizim dedemiz maymun değil diyorsanız uzak durun. Ama evrime merakınız varsa ilginç bir macera. Ben bedava verildi mi bilmiyorum. Bedava verilirse bir gün denemeyi düşünüyorum. Trackmania bilmiyorum. Aion bilmiyorum. Bu paralar bunlara verilmez. Evet, Watch Dogs Legion. Watch Dogs'u düşünüyorsanız Watch Dogs Legion'ı bu versiyonunu alabilirsiniz. 28 TL'ye ucuz ama Watch Dogs Legion çok beğenilmediğini de söyleyeyim. Operation Tango nedir? Bu uzak dur. Desperados 3 bunu bedava vermişlerdi sanki.
Bu para verilmez. Total War Warhammer bende var. Dediğim gibi son oyunu Warhammer 3 çıkacak. Xbox Game Pass'iniz varsa oynayın. Grand Theft Auto 5 hepiniz almışsınızdır Epic Games'ten zaten. Bir iki tane hesap alıp almışlardı. Tekrar veriyorlar. Bakın bedava verdikleri oyunu bir sene önce miydi, 2 sene önce miydi? Şu an yine 84,5'a satmaya çalışıyorlar. Onun için indirimleri takip edin. Boş yere para vermeyin. WRC 9 geçiniz. Warhammer Age of Sigmar çağında geçeni. Bunun ben bedava kodunu falan herhalde bende vardı ama hiç bakmadım bile. Yani o derece ilgisizim. Dishonored güzel oyundur. Bedava verildi mi verilmedi mi hatırlamıyorum. Hatırlayanlar varsa yorumlara yazsınlar. Hood Outlaws Legends güzel oyun. 21 liraya değer mi bilmiyorum. Değmeyebilir. Bedava da ileride verilebilir çünkü çok popüler değil. Yani bu fiyatlara çok aldanmayın. İleride bu tarz şeyleri bedava da verebiliyorlar. Çok böyle canınız çekmiyorsa, hemen oynamak istiyorum demiyorsanız bekleyin, ileride bedava verebilir Epic Games. Pekala, bu fırsatlarda yani bu indirimlerde 5 tane oyun söyleyeyim size. Kuponu değerlendirebileceğiniz ki gerçi 3 kupon var. O nedenle 5 tane söyleyelim. Hangi üçünde kullanırsınız? Kullanmak mantıklı. Ona siz karar verin. Kullanıp kullanmamaya. 5 tane olduğu için ve Steam'de indirim olmadığı için Pathfinder diyorum ben birincisine. Far Cry 2 yeni çıktığı için ve henüz indirim olmadığı için ikincisine Far Cry diyorum. Ve üçüncüsüne ve kesinlikle yoksa Red Dead Redemption, bunu kaçırmayın diyorum. Çünkü Steam'de de fiyatı artabilir gibi bir kanaat var. Bende bir haber var. Ve 60 TL indirim. Hiç almadıysanız bunu alın. 3. Days Gone'ı demiyorum. Death Stranding hadi 4 olsun. Valhalla alınabilir. 5. Cyberpunk'ta 6 olsun arkadaşlar. Bunun içerisinde kaçırılmayacak fırsat. Yani Watch Dogs Legion'da 7. Bakın saydık, bayağı bir geçti. Bunun içinde bence kaçırılmayacak fırsat var. Hangileri var? Watch Dogs Legion çok ucuz bir fiyata geldiği için 1. Cyberpunk diyorum ben. Çünkü Steam'e göre oyunu seversiniz sevmezsiniz ayrı. İyi bir fiyata düştüğü için diyorum. 64 TL'ye düşüyor. Cyberpunk 2, Red Dead Redemption 3 ve Ubisoft oyunlarını seviyorsanız da 60 lira düş, 84,5 TL Valhalla alabilirsiniz. Yani ben bu oyunları uzun süredir bekliyordum. Kesin almam gerek diyorsanız ben size bu 4 oyundan birini almanızı tavsiye ederim. Ancak 3 tane kuponunuz olduğunu unutmayın. 79 TL ve üzeri her oyun için kullanabilirsiniz. Ancak toplam 3 tane hakkınız var. Bir oyunda da 3'ünü kullanamıyorsunuz. Her oyun için bir kupon kullanabiliyorsunuz. Evet, dediğim gibi son olarak Tavsiyelerimizde bulunduk. 6 Ocak'a kadar sürecek indirimler. Steam indirimleri 22'sinde başladığı için bence 22'sine kadar bir bekleyin. Bu fiyatlar değişmez 6 Ocak'a kadar ve her gün Epic Games'i takip edin. 6 Ocak'a kadar mı sürer, 3 Ocak'a kadar mı sürer bilmiyorum. Her gün oyunlar verirler. Bugün verdiği oyun çok iyi değildi. Ben dün Shenmue'yu kaçırdım ama özellikle dediğim gibi 31 Aralık, 1 Ocak, 2 Ocak bunlar en güzel oyunları verdikleri zamanlar oluyor. Geçmiş yıllardan tecrübemi söylüyorum. Bu aralar her gün bakın, haftalık değil günlük, kaçırmamaya dikkat edin. Discord kanalımızın linki de aşağıda olacak. Mutlaka takip edin ki oyunlara boş yere 200 lira, 300 lira, 500 lira vermeyin. Bedavadan kütüphanenizi ekleyin ve oyunları karşılaştırabilin. Evet, kanalı takip etmeye devam edin arkadaşlar. Bu uygun indirimleri, kaçırılmayacak fırsatları sizler için hazırlıyorum. Paranız cebinizde kalsın diye kendi tecrübelerimi de aktarıyorum. Ben bile hata yapabiliyorum. Bakın ben geçen indirimde Red Dead Redemption aldım. Şimdi mesela böyle bir fırsat var. Almadıysanız size böyle bir fırsat olduğunu hatırlatıyorum. Umarım video faydalı olmuştur, sevmişsinizdir. Kanala abone olmayı, videolara yorum yapmayı ki eksik ve yanlış söylediysem bunu zaten arkadaşlar yazıyorlar yorumlara. Siz de yazabilirsiniz. Düşüncelerinizi yazın. Onun dışında söyleyecek bir şey yok. Herkese iyi oyunlar, iyi eğlenceler. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.